Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye'ye ihlal verdi. Fransa eğitim hakkı ihlali nedeniyle AİHM tarafından yaptırıma mahkum edildi. Haberlerde sıklıkla gördüğümüz, gazetelerde sıklıkla okuduğumuz cümleler bunlar. Öznesi AİHM, yüklemi yaptırıma tabi tutulmak. Peki AİHM nedir? 1959 yılında Avrupa Konseyi'ne bağlı olarak kurulmuş uluslararası bir teşkilattır. Temel amacı Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi tarafından güvence altına alınmış temel hak ve özgürlükleri korumaktır. AİHM'in yapısı sözleşmenin 19. ve 51. maddelerinde ve ayrıyeten mahkemenin iç tüzüğünde açıkça belirtilmiştir. Sözleşmeye taraf devlet sayısı kadar hakim vardır. Devletler mahkemeye 3 isim önerirler ve mahkeme bu 3 isimden birini hakim olarak seçer. Görev süreleri 9 yıldır ve gönderildikleri devletten bağımsız yargı kişilikleri vardır. Mahkemenin yapısını iki başlık altında incelediğimiz zaman idari yapıyı mahkeme genel kurulu, bölümler ve filtraj oluştururken yargısal yapıyı daireler, komiteler, tek hakim ve büyük daire oluşturur. Mahkemenin yargılama usulünü incelediğimiz zaman sözleşmeye taraf devletler veya sözleşmeye ihlalinden kaynaklanan bir eylemden dolayı mağdur sıfatına haiz olduğunu düşünen bireyler başvuruda bulunabilirler. Fakat bu başvurunun olması için kendi devletlerindeki iç hukuk yollarının tamamen tüketilmiş olması ve son karar üstünden 6 ayın geçmemiş olması gerekir. Mahkemenin iki resmi dili vardır: İngilizce ve Fransızca. Mahkemede duruşmalar genel olarak kamuya açıktır. Fakat hakimler gerekli durumlarda aleniyet ilkesinin ihlal edilmediği sürece mahkemenin kapalı olarak da karara varmasına karar verebilirler. Yazı İşleri Müdürlüğü'nün temel görevi hukuk ve idari anlamda hakimlere ve mahkemeye destek olmaktır. Dairenin kararları kesin kararlar değillerdir. Fakat taraflar 3 ay içerisinde bu uyuşmazlığı büyük daireye götürürlerse büyük dairenin verdiği kararlar taraflar açısından bağlayıcıdır. Sözleşmenin 41. maddesine göre eğer mahkeme sözleşmenin ihlali olduğunu düşünüyorsa başvurucuya para şeklinde tazminat ödenmesine karar verebilir. Aynı şekilde 46. maddeye göre de devletin gerekli tedbirleri almasını da söyleyebilir. Bir diğer çözüm önerisi de dostane çözüm önerisidir. Dostane çözüm önerisinin uygulanabilmesi için öncelikle devletin ihlalin olduğuna ve bunu kaldırmak için veya ihlalin etkilerini kaldırmak için gerekli olan eylemleri yapacağına garanti vermesi gerekir. Mahkeme ile ilgili gerekli bilgilere mahkemenin internet sitesinden veya Avrupa Birliği Konseyi'nden bilgi notları şeklinde de ulaşabilirsiniz. Ek olarak HÜDOK resmi sayfasından da mahkemelerle ilgili veya duruşmalarla ilgili bilgilere ulaşabilir. Hatta canlı yayınlanan duruşmaları da izleyebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz ve daha fazla içeriğe ulaşmak istiyorsanız, hala olmadıysanız abone olabilirsiniz. Hatta zile basarak bildirimleri de açabilirsiniz.